Merhaba arkadaşlar. Bugün size A K beş yüz on bir yol çizgi boyası hakkında bilgi vereceğim. Bu boya, yollarda ve otoyollarda güvenli ve net işaretlemeler oluşturmak için özel olarak tasarlanmıştır. A K beş yüz on bir, yüksek performanslı bir yol çizgi boyasıdır ve çeşitli avantajlar sunar. Öncelikle, bu boyanın bileşimine bir göz atalım. A K beş yüz on bir, yüksek kaliteli reçineler, pigmentler ve özel katkı maddelerinden oluşur. Bu bileşenlerin kombinasyonu, boyanın dayanıklılığını, su geçirmezliğini ve parlaklığını sağlar. A K beş yüz on birin en önemli özelliklerinden biri, yüksek yansıma özelliğidir. Bu özellik, özellikle gece veya düşük ışık koşullarında, sürücülerin yol işaretlerini net bir şekilde görmelerini sağlar. Ayrıca, A K beş yüz on bir, hızlı kuruma süresiyle bilinir. Bu özellik, trafik akısını minimum düzeyde etkileyerek uygulama süresini kısaltır. A K beş yüz on bir yol çizgi boyası, çeşitli yüzeylere uygulanabilir. Bunlar arasında asfalt, beton ve parke tası bulunur. Boya, püskürtme veya fırça ile uygulanabilir. Uygulama sırasında, belirli bir sıcaklık ve nem aralığına uyulması önemlidir. A K beş yüz on bir yol çizgi boyasının uygulanması için belirli kurallar vardır. Öncelikle, uygulama yapılacak yüzeyin temiz ve kuru olduğundan emin olunmalıdır. Ardından, boya, belirtilen oranlarda inceltilmelidir. Boya, eşit bir şekilde ve belirtilen kalınlıkta uygulanmalıdır. Uygulama tamamlandıktan sonra, boyanın kuruması için yeterli zaman verilmelidir. Umarım bu bilgiler size A K beş yüz on bir yol çizgi boyası hakkında daha fazla bilgi sağlamıştır. Unutmayın, güvenli ve net yol işaretleri, trafik güvenliği için çok önemlidir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A K beş yüz on bir yol çizgi boyasının özelliklerini ve uygulama kurallarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu boya, yollarımızın güvenli ve düzenli olmasında önemli bir rol oynuyor. Öncelikle, A K beş yüz on bir yol çizgi boyasının renk özelliklerine bir göz atalım. Bu boya, çeşitli renklerde üretiliyor. En yaygın renkler beyaz, sarı ve kırmızıdır. Beyaz çizgiler, yolun yönünü ve şeritlerini göstermek için kullanılırken, sarı çizgiler, karşı yönden gelen araçlara dikkat çekmek için kullanılır. Kırmızı çizgiler ise, durma veya geçmemesi gereken alanları işaretlemek için kullanılır. Boyanın içeriğine gelince, A K beş yüz on bir yol çizgi boyası, yüksek kaliteli reçineler, pigmentler ve dolgu maddelerinden oluşur.
Bu bileşenler, boyanın dayanıklılığını, su geçirmezliğini ve parlaklığını sağlar. Ayrıca, boyanın hızlı kurumasını ve trafik akısını engellemeden uygulanmasını sağlar. Şimdi ise, A K beş yüz on bir yol çizgi boyasını uygulamadan önce yapılması gereken hazırlık aşamalarına geçelim. Uygulama öncesinde, yol yüzeyinin temiz ve kuru olduğundan emin olunmalıdır. Yüzeyde bulunan kir, yağ, toz veya diğer kalıntılar, boyanın yapışmasını engelleyebilir. Bu nedenle, yüzey temizleyici ve basınçlı su ile temizlenmelidir. Ayrıca, yol yüzeyinin çatlak veya delik gibi hasarları varsa, bunların da onarılması gerekir. A K beş yüz on bir yol çizgi boyası, çeşitli yöntemlerle uygulanabilir. En yaygın yöntemler arasında püskürtme, fırçalama ve rulo uygulama bulunur. Püskürtme yöntemi, büyük alanlarda hızlı ve etkili bir uygulama sağlar. Fırçalama yöntemi ise, dar alanlarda veya detaylı çizgiler oluşturmak için kullanılır. Rulo uygulama yöntemi ise, pürüzsüz ve eşit bir yüzey elde etmek için tercih edilir. Uygulama sırasında, hava sıcaklığı ve nem oranı gibi faktörlerin dikkate alınması önemlidir. Boyanın optimum performans göstermesi için, hava sıcaklığı en az beş derece olmalıdır. Ayrıca, nem oranı da yüksek olmamalıdır. Son olarak, A K beş yüz on bir yol çizgi boyasının depolanması ve güvenliği hakkında birkaç önemli noktaya değinelim. Boya, serin ve kuru bir yerde, doğrudan güneş ısısından korunarak depolanmalıdır. Ayrıca, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklanmalıdır. Boya, yanıcı bir maddedir ve dikkatli kullanılmalıdır. Umarım bu bilgiler, A K beş yüz on bir yol çizgi boyası hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Unutmayın, güvenli ve düzenli yollar, hepimizin sorumluluğundadır.